Herkese merhaba bahis severler. Anonim İddaa kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün videonun açılışını farklı yaptım. Çünkü kanalın ismini Öğrenci İşi İddaa'dan Anonim İddaa'ya çevirdik arkadaşlar. Artık bu kanal Anonim İddaa olarak devam edeceğiz yolumuza. 2300 aboneyiz. İyi aboneliklerimizde de artış var. İzlenmelerimiz de gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan Cumartesi günü, 31 Ekim Cumartesi günü maç tahminlerimi vermekle karşınızdayım. Arkadaşlar kuponlarımı daha çok YouTube'a video çekemediğim zaman AKN İddaa VIP sayfasından atıyorum, kuponlarımı paylaşıyorum arkadaşlar. O sayfayı da takip etmeyi unutmayın. O sayfayı da ben yönetiyorum. AKN İddaa VIP Instagram'dan bu sayfayı da takip ederseniz kuponlarımı da oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Önemli bir duyurumu da yaptıktan sonra maç tahminlerime geçeceğim arkadaşlar. İsterseniz, dilerseniz bu kanalda YouTube'da yani katılabiliriz diyorsanız canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Konuklar alabiliriz. Canlı yayınlar yapabiliriz. Sizlerle görüşebiliriz. İstediğiniz şekilde yani maç tahminleri olur. Bir sonraki günün maç tahminleri olur. Canlı o anki oynanan canlı maçların canlıya girmek isteyenler canlı maç tahminlerini tartışabiliriz. Sizleri de konuk alabiliriz. Yanıma başka arkadaşlarımı da konuk alabilirim. Güzel bir etkileşim olabilir arkadaşlar. Eğer canlı yayın yap diyorsanız, canlı yayın olmasını istiyorsanız kanalda bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun gelen beğeni sayısına göre canlı yayın yapıp yapmayacağıma kararlaştıracağım. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Hemen geçiyorum Galatasaray Ankaragücü karşılaşmasına. Cumartesinin belki de en çok oynanacak karşılaşmalarından birisi. Bu maç için benim tercihim Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum ama nasıl kazanacak? 1.40 orandan maç sonucu 1 ve 1.5 üst tercihi en doğru seçenek olacak. Öncesinde bildiğiniz gibi lige çok kötü başladılar ve 1 puanları var. Galatasaray bu maçı kazanacaktır. İkinci maçımız İngiltere Premier Lig'den Sheffield Manchester City mücadelesi. Yine bu maçta da Manchester City'nin bir zahmet kazanmasını bekliyoruz artık yani. Manchester City bir zahmet yensin Sheffield United'ı ve maç sonucu 2-1.5 üst 1.35 orandan gayet güzel oranı var bunun da. Maç sonu 2 ve 1.5 üst mücadelenin. Diğer maçımız Liverpool West Ham, yine aynı şekilde İngiltere Premier Lig mücadelesi. Bu maç aslında çok fazla benim için, yani 1.30 Liverpool'a oran verdiğine bakmayın. Benim için çok fazla sürpriz barındırabilecek bir maç. Bu yüzden bu maçta tamamen sürprize gittim. West Ham'da yani bakın şuradan gördüğünüz gibi hiç kötü gitmiyor. West Ham Wolverhampton'ı 4-0, Leicester'ı 3-0, Tottenham'la 3-3 beraber kaldı ve City ile berabere kaldı. Büyük takımlara her türlü gol atabiliyor ve bu maçta Liverpool'un da son maçlardaki böyle kötü futbolunu gördükten sonra o eski halinden eski hali kalmamış. Ve bu West Ham burada sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. Ve maç sonu 2 5 orandan değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yani sürpriz oynamak isteyenler varsa, heyecan aramak isteyenler varsa maç sonu 2 bu maç sürpriz maçıdır arkadaşlar, unutmayın. Yoksa herkes 1.30'a oynar. Bu tüm dünya neredeyse 1.30 oynayacak zaten. Bu maçta sürpriz olabileceğini bekliyorum. West Ham tercihini bu maçta vereceğim arkadaşlar size sürpriz olarak.
Diğer maçımız Almanya Ligi'nden Eintracht Frankfurt Bremen mücadelesi. Klasik bir çok gollü maç bekliyorum buradan. 2.5 üst mücadelesi Almanya'dan. 1.45 orandan gayet güzel de bir oranı var. 2.5 üst biteceğini düşünüyorum bu maçın. Her ikisi de gol atmakta zorlanmayan ekipler. Diğer maçımız İtalya. Serie A Inter Parma mücadelesi. Yine aynı şekilde bu maçta da karşılıklı gol olabileceğini ama karşılıklı gol var oynamayacağız arkadaşlar bu maçta biz. Ev gol yemez hayır oynayacağız. 1.48'de oranı var. Gayet güzel bir oranı var ev gol yemez hayırın. Yani Parma'nın ben Inter'e gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden 1.48 orandan ev gol yemez hayır alabiliriz. Diğer maçımız Fransa. Rennes Brest mücadelesi. Saat 7'de başlayacak olan mücadele tam bir toplam gol 2-3 mücadelesi arkadaşlar. 1.80 gibi de bir oranı var. Gayet güzel de bir oranı var. 2-1'lik Rennes galibiyeti bekliyorum ben buradan. Net hatta skor olarak 2-1'lik Rennes galibiyeti bekliyorum. Rennes çıkış yapmak isteyecektir. 2-1'lik Rennes galibiyetiyle toplam gol 2-3 bu maçta benim tercihim. Diğer maçımızda İngiltere Premier Lig'in Championship'ten özür diliyorum. Middlesbrough Nottingham Forest. Middlesbrough lige iyi başladı ve klasik ve açılan oranlar Championship oranları birbirine yakın oranlar. Ne olacağı belli olmayan maçlar tabii ki de Championship maçları. Ama bu maçta Middlesbrough'un kazanarak yoluna devam edeceğini düşünüyorum ve 2-10 orandan değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bugünkü kupon maç tahminlerim bu şekildeydi. Arkadaşlar unutmayın. Dediğim gibi YouTube'dan canlı yayın yapalım istiyorsanız eğer bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bol şans.